Amacımız ülke ekonomisine çok büyük katma değer sağlayan, yelpazesi çok geniş olan, bütçe açığının %60 ve üzerini karşılayan turizm sektörü. Turizm sektörü dediğimizde elbette ki geçmiş yıllarda bir takım sıkıntıları yaşarken artık son zamanlarda yeni havalimanının açılmasıyla daha da geniş bir alana sahip olmaya başladık. Yine başlattığımız bir çalışma, yeni havalimanının güvenlik sertifikasyon işlemleri de tamamlandıktan sonra artık farklı ülkelerden uçaktan inme binme olayının kaldırılması ve touchdown sistemiyle uçakta kısa bir süre bekledikten sonra ulaşımın sağlanması ile ilgili bir çalışma. Daha fazla İngiltere, Londra ağırlıklı. Çünkü biliyorsunuz Londra'daki yaşayan çoğunluk Kıbrıslı Türklerin olduğu bir yer ve Kuzey Kıbrıs'a gelmeleriyle ilgili belli bir yaş üstü olan vatandaşlarımızın sıkıntılarını gidermek için tabii bunlar. Bunun yanında elbette her yerde, her meyanda Kuzey Kıbrıs'ı biz anlatıyoruz. Yani sadece deniz, kum, güneşte kalmayıp tarihi zenginlikleri, doğal güzellikleri, alternatif turizm modellerini kendi içinde barındıran, Kapalı Maraş diye adlandırdığımız ama artık Kapalı Maraş kelimesini kullanmadığımız Maraş'ın ziyaret edebilecek konumda olması 1974 Barış Harekatı sonrasında 4. yılına girdiğimiz Maraş'ın açık olması ve Maraş'ın ziyaret edilmesidir. Birçok farklı ülkeden gelen ziyaretçilerin ısrarla ziyaret etmek istediği bir Maraş. Yine dinamik sektöre yönelik yapmış olduğumuz farklı çalışmalar ve kısacası turizm dediğimiz zaman turizmin içinde barındırılan her ne varsa bütün her şeyi kendi içinde barındıran bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndendir bahsettiğimiz. Son birkaç ay önce Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı ile bir işbirliği içerisinde bir çalışma gerçekleştirdik ve Ada Kıbrıs lansmanını hayata geçirdik. Ada Kıbrıs lansmanını hayata geçirirken en büyük hedefimiz ve arzumuz dünyanın neresinde olursa olsun Türkler ama esas anavatan Türkiye'deki yaşayan vatandaşlarımızın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden haberdar olması, haberdar olabilmeleriyle ilgili basın yayın organlarının el verdiğince bu tanıtımı yapması ve anavatan Türkiye'deki yaşayan kardeşlerimizin Kuzey Kıbrıs'a gelebilmelerine yönelik bir adımdı. En azından aynı dili, aynı dini ve aynı para birimini paylaştığımız bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bahsediyoruz. Farklı adalara, farklı ülkelere değil, kendi adamız olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelinmesi içindir bütün çağrımız. Elimizden geldiğince her şeyi biz anlatmaya çalışıyoruz. Dilimizin döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Bütün tanıtımları gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Geçmiş yıllarda farklı illerde Kuzey Kıbrıs anlatmak için etkinlikler düzenliyorduk. Gittiğimiz o ildeki yerel kanallarda da kendimizi ifade etmeye çalışıyorduk. Ama şimdi gelişen teknolojiyi kullanarak çok daha uygun maliyetlerle basın yayın ve fenomen kardeşlerimizle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki fenomen kardeşlerimizle birlikte yapmış oldukları çekimleri paylaşması ile ve ciddi sayıya ulaşması elbette ki çok daha hızlı bir tanıtım düşüncesiydi. Ve o düşünceyle biz bu etkinlikleri sıkça yapmaya çalışıyoruz. Elbette dünyaya açılan bir Kuzey Kıbrıs'tan bahsediyoruz ama esas bizim istediğimiz anavatan Türkiye'deki kardeşlerimizin Kuzey Kıbrıs'ı ziyaret etmesidir. 85 milyon varken 85 milyon o küçük adayı ziyaret ederse esasında bizim daha fazla bir yere ihtiyacımız yok. Biz bunu defalarca anlatmaya çalıştık, anlatmaya da çalışıyoruz. Kabaca benim söylemeye çalıştığım bunlar, her meyanda, her platformda da aynı şeyleri söylüyorum. Kuzey Kıbrıs gelenlerimiz illaki var.
Ama ben sabaha kadar Kuzey Kıbrıs'ı anlatabilirim. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti anlatmakla değil, yaşamakla görülebilir ve anlattıklarımın doğru olup olmadığını teyit edebilirsiniz. Bunu hassaten sizden rica ediyorum. Az önce bir acente sahibi arkadaşımla da bir sohbetim oldu. Hatta o sohbet sırasında işte keşke direkt uçak olsaydı, keşke tanınır bir ülke olsaydınız, işte keşke şu olsaydı, keşke bu olsaydı. Arkadaşlar, keşkelerin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti nüfusu ne ise 500 bin, 700 bin, 800 bin, her ne ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan Kıbrıslı Türklerin zaten %80'inden fazlası Avrupa Birliği vatandaşı. Avrupa Birliği ülkesi olabilmesi için çok basit bir olay. Bir imza kadar yakın Avrupa Birliği'ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Ancak biz 85 milyon ana vatanımızın önünde takoz olmak istemiyoruz. Varsın yine aynı şekilde kalalım. Yine aynı şekilde kendi yağımızla kendi ciğerimizi kavuralım. Varsın tanınmamış bir ülkesin desinler, direkt sefer yok desinler. Ama biz acentelerimizle neredeyse ülke ülke, kapı kapı gezip kendi ülkemizi tanıtmaya çalışıyoruz. Buradan da hiçbir şekilde geri adım atmadık. Bundan dolayı anavatandaki kardeşlerimize çağrımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hep birlikte sahip çıkacağız. Stratejik olarak veya politik olarak veya siyasi olarak her neyse onlar ayrı konular. Biz anavatanın önünde takoz olmamamız gerekir.
Onun bedelini mi ödüyoruz? Değerli dostlar, biz bedel ödemeye hazırız. 1571'den bugüne kadar oralarda çok bedeller ödendi. Daha 50 yıl önce Mutlu Barış Harekatı'nda çok bedeller ödendi. Çok canlar kaybettik. Anavatan Türkiye'den gelen Mehmetçik, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki mücahitlerle, mücahidelerle çok canlar kaybettik, yitirdik. Çok bedeller ödedik. Biz o canları, o bedelleri öderken 1571'den bugüne kadar o bedeller ödenirken varsın böyle ufak bedelleri de ödeyelim.